Merhaba arkadaşlar, bu benim Supercell'e erişimim var ve fikirlerimi yazabiliyorum. Hemen açalım. Şimdi ben size nasıl açtığımı hiç anlatmayacağım. Direkt açayım. Sizin de fikirleriniz varsa hemen abone olup like atıp yorumlara koyun. Onu yazarım ben. Siz hiç sıkıntı yapmayın. Evet, geldik. Ee, buradan mesaj bırakıp gireyim. Burada benim isteklerim var. Şimdi ben bunları okuyayım. Haftalık görevler olsun ve bitirin, elmas, altın, mücevher kazanın. Örneğin on maç kazan ve beş elmas ve beş yüz altın al. Ücretsiz ekleyebilir misiniz? Selamlar savaşçı. Ben Kezban. Oyunumuzu oynadığınız için, bizimle iletişime geçtiğiniz için teşekkürler. Oyunumuzla ilgili önerilerinizi paylaşmanız bizi çok sevindirdi. Haftalık görevler önerinize seve seve ekibe rapor edeceğim. Umarım uygulama kararı alırlar. Oynanışı geliştirmek, yeni içerikler eklemek ve topluluğumuzu güçlendirmek için sürekli çalışıyoruz. Tam bu yüzden oyuncularımız önerileri her zaman bizi çok mutlu ediyor. Geri bildirim göndermeye zaman ayırdığınız için tekrar teşekkür ederiz. Bildiriminizi geliştirme sürecine son derece değerli. Kendinize çok iyi bakın. Ara sıra böyle istek ve istediğim bazı şeyler olacak. Şimdi ben buraya birkaç şey yazacağım. Bunları da istediğim bir şey yazacağım yine. Yazıyorum. Biz, bu arada siz de abone olun, like atın, bildirimler açın. Her böyle yeni şey videosunda bir tane rastgele bir şey seçeceğim. Eğer bir hafta içinde orada güzel bir yorum atıp beni, e, beni iyi olarak böyle beni güzelce temkinleyebilirsiniz. Buraya yazarım. Daha sık ücretsiz ee, bir olmaz, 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 olmaz. Sil, sil, sil. Ee, daha sık ücretsiz sil, sil, sil. Aynen. Günlük ücretsiz. Yani ücretsiz. Bu arada CapCut'tan ses ekliyorum, yoksa böyle olmaz. Ücret siz ödül de bir Ender, Süper Ender Ve rastgele star hediyeleri, aynen hediyeleri star verilsin. Bunu yanlışlıkla ayrı yazdım. Ee, örneğin örneğin on beş altın yerine bir Ender Star hediyesi. Yani dediğim gibi sizin öneriniz varsa direkt yorumlara like ve abone olun, zaten onlar normaldir. Direkt yorumlara böyle bam bam bam. Bir de bildirimleri açın çünkü böyle videolardan dediğim gibi sizin de haberdar olmanız gerekecek. Ve oyuna yeni ekleyecek özelliklerin beni eklersen beni tebrik edeceksinizdir büyük ihtimalle yani. Öyle. Ne oldu? Dediğim gibi sizin de öneriniz varsa direkt yazın. O zaman görüşürüz. Abone olup like attıysanız, bir de yorumları isteğinizi yazdıysanız videodan çıkabilirsiniz. Bye bye. Bam. Barataratatara du du dut. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi güzel bir videoydu ve gerçek bir Supercell kişisiyle iletişime geçtim. Bu beni çok heyecanlandırdı yani açıkçası, çok iyi bir şey. Böyle olması her şey benim için her konudan iyi. Ben istiyorum ki böyle daha fazla şeyler verilsin ve daha iyi verilsin.